Ergün Diler, Kürt Kartı. Geçtiğimiz günlerde uzun zamandır görmediğim bir dostumu ziyarete gittim. Çok zamandır buralarda değildi, yurt dışındaydı. Pandemiden dolayı çok kez istesem de ulaşamamıştım. Haber yolladı, gittim, konu çoktu, ben sordum, o cevap verdi. Sakın yazma diyerek konuştuğumuz için yine yüküm arttı, öyle böyle değil hem de. Başımıza bela olma ihtimali taşıyan pek çok olay anlattı. Daha bunlar buralarda konuşulmuyor bile. İki noktada net ve açık yazmama şartıyla izin aldım. Türkiye istihbaratçı kaynıyor, hayatımın hiçbir döneminde bu kadar yabancı unsuru, yabancılar için çalışan yerli görünümlü istihbaratçıyı görmedim. Her zaman dış odaklarla mücadele ettik, çoğunu bilirdik. Şimdi her meslekte bu adamlar var, medyada da. Dolu. Birkaç ülkeye çalışan birkaç grup var. Yanlış yönlendirme konusunda büyük çaba içindeler. Siyasetin içinde yer bulmaları da zor olmuyor. Bir de bunların kendi içinde mücadelesi var, hepsi de burada. Tabloyu düşün. Çok daha etkili ve derin konuları pas geçmek durumundayım. Önümüzdeki günlerde muhalefetin çalışmaları bir şekilde öne çıkartılacak. Kürt meselesinin yanı sıra başka alanlara da sıçrayacak bu. Şunu unutma, muhalefetin ortak adayı bilinen, tahmin edilen isimler olmayacak. İlan edildiğinde herkes şaşıracak. Çok dar bir kadro bunu biliyor. Onlar üzerinde çalışıyor, kabul eder mi etmez mi bilmiyorum. Bu da olmadı diyeceğinizi biliyorum, maalesef böyle. Daha fazlası mümkün değil. Neyse. Dünya dengelerinin yeniden kurulduğu bir dönemde Türkiye elbette çok önemli bir oyuncudur. Bunu sadece içerideki bazı arkadaşlar bilmiyor. Dün Fransız Devlet Başkanı Macron'un Afganistan'da yedikleri gol üzerine Irak'a yaptığı ziyareti, bunun bölgeye ve iç siyasete yansımasının nasıl olacağını anlatmaya çalıştım. Küresel dengelerde tesadüf yoktur. Macron Irak'tan gittikten sonra sürpriz bir gelişme oluyor. C H P'den önemli bir heyet kalkıp Irak'a gidiyordu. Hemen Macron'dan sonra. Heyet Erbil'de Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Başkanı Mesrur Barzani ile bir araya geldi. C H P ilk kez böyle bir adım atıyordu. Zaten bu da resmi açıklamaya not olarak düşülüyordu. Bir de şu ilginç ifade yer alıyordu. Barzani, Kürdistan bölgesinin her zaman zenginliğinin bir sembolü olan, çok uluslu, farklı etnik ve dinleri içinde barındıran ülke konumundaki Türkiye ile sürekli iyi ilişkiler geliştirmeyi arzuladığını kaydetti.
Bölgesel rüzgar estirme çabası gözlerden kaçmıyordu. Aynı anda aynı noktaya hareket edebilen muhalefet, parlamenter sistem içinde düğmeye basıyordu. Bu ziyaretten sonra altı muhalefet partisi Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine karşı güçlendirilmiş parlamenter sistem modeli için bir araya geliyordu. C H P, İYİ Parti, Saadet Partisi, Demokrat Parti, Deva Partisi ve Gelecek Partisi temsilcileri aynı masanın etrafında toplanıyordu. Güçlendirilmiş parlamenter sistem önerisinden güçlü bir parlamentonun anlaşılmaması gerektiği vurgulanıyor, en önemli noktanın kuvvetler ayrılığı ilkesi olduğu dile getiriliyordu. Gensoru uygulamasının yeniden inşası bile masaya gelirken asıl parantez ortak aday üzerinde açılıyordu ve tüm kesimleri kucaklayan tarafsız Cumhurbaşkanı ilkesi canlanıyordu. Ziyaretine gittiğim dostumun söylediklerinden sonra altı muhalefet partisinin bir masanın etrafında toplanması ve tarafsız Cumhurbaşkanı tezi acaba siyaset dışında önemli birini mi işaret ediyordu? Düşünmeden edemedim. Avrupa'nın Kürt kartı üzerinden yeni bir oyun için start verdiği sanırım artık sır değil. Daha önce çok kez yazdığım gibi muhalefetin tamamına yakını bazı önemli hususlarda Avrupa gibi düşünmekte, bir araya gelme nedenleri de bu. Tarafsız ve herkesi kucaklayan bir aday üzerinde çalışan muhalefet, Kürtlerin oyunu eksiksiz alacak bir isim üzerinde duruyor gibi. Üzerinde çalışılan proje bu. Zaten bir süre sonra gündemi bu işgal edecek gibi. Ergün Diler.
Yusuf Kaplan. Kur'an'ın kuşatıcılığını aklın sınırlayıcılığına hapsetmek. Batılıların modern meydan okuma sonrasında bütün dünya üzerinde hegemonya kurmaları, bütün insanlığın hem kendi sorunlarına batılı seküler zihin kalıplarıyla bakmasına hem de batının geldiği noktanın ulaşılabilecek en zirve nokta olduğu yanılsamasına kapılmasına yol açtı. Fiili sömürgecilik, zihni, gönüllü sömürgeciliğe dönüştü. Her şeyi batılı gözlüklerle gören, zihni felçleşme ve aşağılık kompleksi yaşayan gönüllü acentalar cirit atıyor her yerde. Tehlikeli bir süreç bu. Kur'an'ın hakikati ve aklın sefaleti. Kur'an hem hakikat kitabıdır hem de hakikatin nasıl hayat bulacağını, hayat olacağını ve herkese hayat sunacağını gösteren zamanlar ve mekanlar üstü, çağlar ötesi ilahi kitap. Kur'an bütünü verir bize, asli olanı. Akıl zamanla ve mekanla kayıtlıdır, bağlıdır. Akıl bütünü değil parçayı, asli olanı değil, arızi olanı idrak edebilir sadece. Sadece akılla bütün kavranamaz. Kavranamaz çünkü akıl tanımlar ve sınırlar. Akıl tek başına hakikati kavrayamaz. Hakikatin görünümlerini görebilir yalnızca, hakikatin kendisini değil. Eğer akıl tek başına hakikati kavramaya muktedir olsaydı, kitaplar da peygamberler de gönderilmezdi. Ayrıca Kur'an sadece okunup anlaşılacak salt bir bilgi kitabı değildir. Hayata hem mana hem de ruh kazandıracak bir hakikat ve hayat kitabıdır.
Hakikate kuru bilgiyle ulaşılmaz. Mesele bilmek değil, olmaktır. O yüzden hakikate ulaşmak için hem yola çıkmak, hem sür git yolda olmak, hem de yol olmak gerekir. Yola çıkma aşamasında akıl belirleyici bir rol oynar. Yolda olmak kalbin, yol olmak ise ruhun eseridir. Dinin aklı, aklın dini. Din tanımların ve sınırların ötesine uzandığı için hayatımıza hem mana hem de ruh katar. Akılsa hesap yapar, ölçer, biçer, kesip atar, indirger. Din hiçbir hesaba gelmez. Akıl hesabidir, din hasbi. Dinin akla indirgenmesi, akılla sınırlı bir olguya indirgenmesi, dini ruhsuzlaştırır ve hayattan uzaklaştırır sonunda. Batı'da protestanlıkla, modernlikle birlikte yaşanan felaket budur işte. Kişinin dini kafasına göre, işine nasıl geliyorsa öyle yorumlaması ve sonuçta dine uyacağına dini kendisine uydurması kaçınılmaz sondur. O yüzden önüne gelen İncil yazıyor Batı'da. Feministler, eşcinseller, hatta ateist papazlar kafalarına göre İncil yazıyorlar. Bizde de böyle giderse olacağı budur, Allah göstermesin. Dini hurafelerden kurtarmak mı, çağdaş hurafeler çöplüğünde debelenmek mi? Dini hurafelerden temizleyeceğiz diye yola çıkan insanlar en büyük hurafeye dönüşen akılcılığa, bilime göre dini sil baştan kodlama savaşı veriyorlar. O yüzden önce hadislere, mezheplere saldırıyorlar, sonra herkes Kur'an'ı anlayabilir diyerek Hazreti Peygamber'i devre dışı bırakacaklar. Hazreti Peygamber'in devre dışı bırakıldığı bir din kısa devre yapacaktır. Sıra sonunda Kur'an'a gelecek. Ayetler tartışılmaya başlanacak. Başladı da nitekim. Bazı profesörler filan ayet kafama yatmadı benim diyebiliyorlar. Sen kafanı değiştir önce diyorum ben de bu sığ, çapsız kişilere. Kur'an'ı sadece akılla, bilimle anlamaya çalışmak, aklı da bilimi de vahyin önüne geçirmektir. Daha da vahimi, Kur'an'ı Müslüman zihnin buharlaştığı, batılı, seküler, modern veya postmodern zihin kalıplarına göre işlediği bir zaman diliminde aklı, bilimi eksene alarak yorumlamak, dini din olmaktan çıkarır, hayattan uzaklaştırır. Her iki durumda İslam'ın tahrif ve tahrip edilmesiyle sonuçlanır. Kant'ın teoloji ve akılla mücadelesi. Zihinlerinin çağdaş hurafeler çöplüğüne dönüştüğünü ve aklın yalnızca mevcut çağın algılama ve düşünme biçimlerini aklamaktan başka bir işe yaramadığını göremeyecek kadar sığ, yüzeysel ve çapsız kişilere damarlarında Gazali'nin dolaştığı gözlenen Kant gibi çaplı düşünürler esaslı cevapları verirler. Ne demişti Kant şaheseri Saf Aklın kritiğinde? Dini kurtarmak için teolojiden kurtulmak gerektiğini anladım. Ve ilave etmişti. Ve ilave etmişti. Dinin önünü açmak için aklın alanını sınırlandırdım. Kant'ın modern düşüncenin kurucu babası olduğunu hatırlatmaya gerek yok burada. Felaketin büyüklüğünü gördü ama önüne geçemedi Kant. Bizim entelijansiyamız neyin ne olduğunu görebilecek durumda bile değil hala. Ruhsuz din ve çöle dönen insan.
Akılla ribat gerçekleşir, kalple irtibat, ruhla rabıta. Mesele köken mebde meselesidir. İnsanın ne olduğunu, nereden gelip nereye doğru ve nasıl yol alması gerektiğini köken tasavvuruna sahipseniz idrak edebilirsiniz. Köken şuuruna sahip değilseniz yola çıkamazsınız. Yola çıksanız bile yoldan çıkmanız muhtemeldir. iki bin beş yüz yıllık Batı uygarlığının seyr-ü seferi, akılla yapılan yolculuğun insanın hakikatle buluşmasını mümkün kılmaya yetmediğini çok iyi gösteriyor bize. Akılla çıkılan yolculuk, akıl dışılıkların hükmünü icra ettiği bir felaketin eşiğine sürükledi Batılıları. Akıl hesap kitap yaptı, Heidegger'ın başıboş canavar diye tarif ettiği, dünyayı bir düğmeye basarak yok edecek, insanı kölesi haline getirecek, hayatı mekanikleştirecek ruhsuz teknolojilerin, teknolojik silahların üretilmesine yaradı. Ruhsuz bir dünya icat etti. Sadece Batılıları değil, Batılıların bütün diğer medeniyetlerin kökünü kazımaları ve Batılı hayat tasavvurunu bütün dünyaya dayatmaları gibi bir saldırganlığı akladı, meşrulaştırdı. Bu nedenle hızla sekülerleşen dünya, insanlığı, tabiatı, ontolojik yok oluş felaketinin eşiğine getirip bıraktı. Yusuf Kaplan.